Bunları sadece iki bin iki iki bin yedi arası doğanlar hatırlar. Part yirmi beş. Bu halkalar vardı. Halka mıydı artık, çember miydi neyse artık. Bunları işte göbeğin etrafında çevirmeye çalışıyorsun ama ben hiçbir zaman adam akıllı bunu çeviremedim. Yani ee, ne bileyim iki defa üç defa dönüyordu, ondan sonra düşüyordu yere, yani sürekli aynı şey. Ama millet bunu çatır çutur döndürüyordu. Ben hiçbir zaman yapamıyordum, anlamıyordum nasıl yaptıklarını. Oyun hamurları vardı. Bunlar en ucuzları arkadaşlar. Bu arada ben her zaman bundan alıyordum yani. iki lira mı neydi, böyle tüpün içinde geliyordu. Ve beş tane mi dört tane mi ne vardı içinde. Yani bunlar işte tek sıkıntıları birbirlerine girdikleri zaman renkler tamamen artık eee, bok gibi oluyordu. Yani bir daha da çıkmıyordu o renkler çünkü oyun hamuru diğerine yapıştığı zaman çıkartması çok zordu yani. Ama yani eğlenceliydi. Bunda koltuk moltuk yapıyordum. Valla bu yani hortum gibi olan zımbırtı var. Yani ben bunu sadece çekip yani uzatıyordum. Ondan sonra atıyordum. Bunun hiçbir vasfı yoktu yani açıkçası. Şu anda bile bunu neye olarak kullanabileceğimi bilmiyorum inan. Yani bilmiyorum. Bok gibi bir şeydi ve bunu okulda alıyorduk da. Niye alıyorduk onu da hatırlamıyorum. Bu ışıklı fırfır vardı. Yani bunu işte alıyordun. Yazın seni birazcık serinletsin diye işte açıyordun falan. Bu işte ışıklı mışıklı olunca çocukların ilgisini çekiyordu. O zaman satıyordu yani. Vallahi hiç almadım, yalan yok. Ama yani bu bok gibi bir şey de kardeş, bu ne yani? Bunu seni ne kadar serinletebilir ki? Devamını part yirmi altıda atarım. Hadi görüşürüz.